Evet, bir, iki, bir, iki, bir, iki, yat, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uzat ayakları. Sol el havada, sağ önde. İki soldan, iki sağdan. Vücudu bacaklar üzerinde esnetiyoruz. Başla. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, son dört. bir, iki, yat. Ayaklardan tut. Ayak bir, kapat ayaklarını. Işık. Heh. bir, kal. iki, yat. bir, iki, bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, sağ ayağı arkaya al. İki öne, iki arkaya. Evet, başla. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, son dört. bir, iki, yat. bir, iki, ayak bileğinden tut. Mümkün olduğu kadar ver kendini. bir, Işık bir dedim. iki, yat. Tam kapan. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ayak değiştir. Hemen iki öne iki arkaya başla. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Son iki, üç, dört. bir, iki, kapan. bir, iki, bir, iki, yat, orada bekle. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, ikisini de arkaya ayağa. Bir de nefes alıp yatıyoruz. İki de kalkıyoruz. bir, iki, bir, iki, bir. Nefes. iki. Nefesi vererek kalkıyoruz. Şimdi olduğunuz yerde açın bacakları. Mümkün olduğu kadar açıyorsunuz. Evet, iki <clears throat> parmak uçlarını geriye çek. Dizleri kırma. İki sola, iki sağa bu taraftan. Başla. bir, iki, üç, dört. Komuta uy. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, son dört. bir, iki, sola.
Bir, iki, sağ. Bir, iki, sola. Bir, iki, sağ. Bir, iki, solda kal. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, sağ. Orada kal. Bir, iki, üç, dört, beş. <clears throat> Kaldır elleri. Bir. Nefes alıyoruz. Yatarken nefes veriyoruz. İki. Boşalt. Evet. Mümkün olduğu kadar yatıyoruz. Kafayı değdiren, göğsü göğsü değdiren karını tam basıyoruz. Bir. Parmak uçlarını geriye çek. Dizi kırma. İki. Bir. İki. Bir. İki. Orada kal. Ayak bileklerinden yapış iyice. Kendini tamamen yere ver. Evet. Karşıya bak. Karşıya. Heh. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam.